Selam Cookie'lerim, kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün PK XD'deki teorileri size anlatacağım. Biliyorsunuz ki bir tane topluluk paylaşmıştım. PK XD'deki teorilerinizi yazar mısınız diye. Bir tane yorum geldi. Bazı gruptan da aldım bu arada cookie'lerim. Cookie'lerim, ben iki tane teorim var benim. Sizden de üç tane topladığıma göre cookie'lerim, siz de yazmayı unutmayın yorumlarda. Sizinkileri de özellikle alacağım, okuyacağım. Cookie'lerim, ben ilk spoiler'la başlamak istiyorum. Biliyorsunuz ki iyilerde Nimda, Sky ve Admin var. O zaman kötülere bir kişi daha eklenebilir. Çünkü kötülerde Glitch ve Flicker var tek. Bence yakın güncellemelerde tekrar kötü bir şey olacak ve kötü bir kişi daha eklenecek. Benim teorim bu şekilde. İkinci teorime geçersek. Cookie'lerim, bakın mesela Leaf takımı oyundan kaldırıldı büyük ihtimal. Çünkü Buster Leaf yazmaya çalışıyorum. Buster Flame ve Buster Waltz çıkıyor. Leaf yazsam direkt Leaf Tunic çıkıyor. Bence bu oyundan kaldırıldığı anlamına geliyor. O zaman sizin spoilerinize geçelim. Bir arkadaşımız dedi ki bence Leaf takımı kaldırılacak ve yerine turuncu, sarı ve mor renklerinde bir takım getirilecek. Bence mantıklı, lila ve mor arasında veya turuncu ve sarı karışımı bir renk gelebilir. Adını tahmin edemiyorum. Bir arkadaşımız da şöyle bir spoiler teoride bulundu. Arkadaş Cookie'lerim, biliyorsunuz ki Ayıcıkların ikinci sezonu geldi. Kwami'lerin de ikinci sezonu varmış. Benim direkt Kwami'leri size okuyayım. Tiki, Plague, Nuru, Trix ve Fluff. Benim bildiklerim bunlar haricinde at mucizesi, ejderha mucizesi, köpek mucizesi ve yılan mucizesi. Bence gelebilir. Yakında tekrar bekliyorum Mucize Uğur Böceği ile Kara Kedi güncellemesini. Umarım da gelir. Diğer teoriye geçelim. Cookie'lerin bir arkadaşımız dedi ki bence botu oyuna geri eklenecek. Çünkü duvar kağıdı bize her şeyi anlattı. Duvar kağıdını hemen göstereyim bilmeyenler için. Burada olması lazımdı. Biliyorsunuz ki sarı, yeşil ve pembe renklerinde bir duvar kağıdında botolar getirildi. Bence oyuna eklenecek ama kodda geleceğine inanıyorum ben. Çünkü yani normal gelmesi imkansız gibi bir şey. Hemen duvar kağıdını da gösterelim. Evet, böyle. Tahmin ettiğim gibi pembe, yeşil ve sarı. Evet. O arkadaşımız da bir kere bir daha söyledim. 2019 petleri bence oyuna geri getirilecek. Çünkü bir tane bu pet podda öyle 2019 pet pod deniyor. Ama ben 2019 pet pod olduğuna inanmıyorum. Çünkü 2019 peti çıkan hiç kimseye çıkmamıştım. Cookie'lerim, bu arada siz de teorilerinizi yoruma yazmayı unutmayın ve abone olup like atarsanız çok sevinirim. Cookie'lerim, benim bugünkü videom bu kadardı. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.